Mervan. Mervan. Kaleci. Dur dur dur. Al başına belayı. Serbest vuruş kullanacak Hazara. Bir şut savunma Baracan. Şimdi atak çıkıyor. Verdi pasını İbrahim. İbrahim karşı karşıya. İbrahim. İbrahim sıyrılabilecek mi? Sıyrılamadı. Hayati müdahale kaleciden. Karşı karşıya kaleciden hayati müdahale. Skoru unutma ama. Ben unuturum abi.
Anlatınca unutuyor insan evet.
Ha, anlatırken unutuyor. Şimdi İdris harika dokandı. Ters tarafa. Akif. Tekrar Mervan'a. Mervan bir şut kaleci. Melik. Melik vurdu savunma. Uzaktan bir şut yine savunma. Duvar ördü. Hakem avantaj bozuldu dedi. Serbest vuruş. Altınkent kullanacak. Şimdi hata çıkıyor şimdi Hazara. Hazara aradan pası İdris. Taş dedi hakem. Şimdi bir orta. Savunma Akif. Bir kafa kaleci. Bir kafa kaleci. Şimdi ters tarafa. Taç. Altınkent kullanacak. Taç kullanıldı. İbrahim. İbrahim harika çalım İbrahim. İbrahim pası verdi Baki. 3'e 1 geliyor şimdi Altınkent. Mustafa. Mustafa. Ya. Kontrol. Şimdi Hazara geliyor.
Akif. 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 Akif kaleye baktı, savunma. Şimdi Baki. Baki. Melik. Serbest vuruş kullanacak Hazara. 3-0 önde Altınkent. Serbest vuruş kullanılıyor. Uzaktan bir şut. Savunma. Barajdan top taç. Akif şut savunma. Şimdi ata çıkıyor. Baki ile Baki. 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 Baki kaleye baktı. Baki vurdu savunma. Korner. Selim. Selim'den müdahale. Korner kullanacak Altınkent. Şimdi karşı karşıya İdris. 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 Hakem çizgiden dedi. Çizgiden dedi. Korner kullanacak Altınkent. İdris'in şutu. Çizgiden geri geldi. Korner kullanıldı. Taç. Ben de bir şey yapmadım. Akif. Akif. Onur. Verdi pasını. Mustafa. Mustafa. Mustafa.
İbrahim abi geri oyna.
İbrahim.
İbrahim abi.
İbrahim. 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 Kaptırdı, şimdi hata çıkıyor. Aa, İdris'e gelmedi.
Mami daha pas. Mami.
Mustafa iyi misin?
Oyun kaldığı yerden devam edecek. Akif. Akif'te kal top. Mevran. Akif. Akif. Akif vurdu kaleci. Akif vurdu kaleci. Out. Dönen pozisyon out. Hacı. Hacı sıyrıldı Hacı. Hacı bir çalımda. Hakem faulü verdi. Serbest vuruş. Şimdi uzaktan bir şut dışarıya. Baki. Baki. Baki touch. Uzaktan bir şut kaleci. Şimdi Baki. Baki vurdu kaleci. Baki. Şimdi arkaya açıldı top. Hacı. Hacı. Hacı kaleye baktı. Savunma şimdi Mervan atak çıkıyor. Hazara. 3'e 2 geliyorlar. Pası savunma. Kademede başarılı. Mustafa verdi İbrahim. İbrahim yetişemedi İbrahim. İbrahim yetişemedi. Mustafa. Mustafa vurdu kaleci. İki hamlede. Baki. Onur pas hatalı. Taç. Mervan.
Yemezsin bunları.
Şimdi Baki. Baki atağa çıkıyor Baki. Baki kaleye baktı. Pası savunma. Kademaça başarılı. Mevran. Mevran geçti. Mevran pasını verdi. Melik. Mali. Melik. Melik. Malik. <laughs> Melik. Oo. Oo. Bir şut kaleci. Romulo asist yapmış. Hangi takımsın lan? Hangi takımsın? Şimdi karşı İbrahim. İbrahim pasını verdi. Baki. Baki kaleci. Baki kaleci. Üst üste pozisyonlar kaçıyor. Akif yalnız ters kontrol taç.
İleri ileri.
Akif. Mevran. Akif ortası geçmedi. Şimdi Mustafa'ya. Mustafa kontrol etti. Mustafa kale savunma. Mustafa. Son anda çizgide müdahale. Bak abi mesela. Şimdi orada bir şut kaleci. Çok zayıf şutlar Mustafa'dan. İbrahim. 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 Verdi pasını. Onur. Onur. Şimdi Malik. Melik vuramadı. Bitrif. Akif kaleye baktı. Akif pasını verdi. Mevran. Mevran kaleci. Mevran. Kimde kalacak top? İbrahim top kontrol etti İbrahim. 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 İbrahim kaleye baktı. İbrahim. İbrahim vurdu dışarıya İbrahim. İlk yarı bitmiş mi? Maç.
Hadi hadi.
İnşallah puan bırakırlar ya. Galatasaray top oynamıyor 2 haftadır.
Ne oldu? Oyna oyna.
Melik. Melik. İdris. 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 Aldı topu İdris. İdris. Melik. Melik vurdu direkt. Akif. Uzaktan bir şut dışarıya. Melik vurdu direkten döndü. Devamında derken Mustafa. Mustafa. Mustafa savunma. İsmine gidelim ya. Ama bu normalde 11'e kadar oluyor abi. 11'e kadar böyle anlatım biliyor değil mi?
Biliyorum da ben Burak'la gittim.
Şimdi hani belli olmaz. Şöyle bir şey.
Bizim maç var ya, o yüzden Burak'la aynı takımdayız.
Halı saha mı? Şimdi Melik. Melik kaleye baktı. Melik. Mevran. Tekrar Akif. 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 Melik. Akif. Çok kötü. Top out. Kaç kaç alırsanız? Ne zaman alırsanız?
Ne oldu?
Halı saha saat kaçta diyeyim?
Onda.
10-11 mi?
Yeni bu rakip.
Siz de mi oynuyorsunuz?
Evet.
Nerede, üniversitede mi?
Caner'de.
İşte üniversitede.
Ha o üniversite, doğru üniversite.
İbrahim. <laughs> Ha.
Üniversitenin halı sahası var ya, o yüzden dedim.
Siz var ya, siz kaçamazsınız ha. Şimdi Akif. Akif. Bir şut kaleci. Devamında Akif. Akif. Akif vurdu savunma. Duvar ördü. Orada Altınkent. Taş kullanıldı. Savunma. Onur. Onur en arkaya İbrahim'e. İbrahim. 3'e 3'e 2 geliyor İbrahim. İbrahim çekti. İbrahim. İbrahim verdi Onur'a. Onur. Onur vurdu kaleci. Çok zayıf vurdu Onur. Çok zayıf vurdu. Takımın ismi?
Hı.
Hı?
Sons of Anarchy.
Bekle sen bittin. <laughs> Maç
Ne oluyor?
Hiç haber de vermedi. Takım kurak dedi. Bir arada kendisine dedim ki. Ve maç bitti. Maçın skoru Hazara 0. Altınkent 3.
Bırak. 3.